Elmaniyun bir Alman telekka aldı. Miyeteyn ve seb'a aşrate cür'aten iki yüz on yedi cür'a aldı. Yani doz. Cür'a doz demek, miktar. Min ligahi Covid. Korona aşısının aşısından iki yüz on yedi doz aldı. Yani iki yüz on yedi tane aşı olmuş. Elmaniyun bir Alman yani. Telekka fiili aldı demektir. Telekkaytu risaleten mesela. Ben bir mesaj aldım. Min ehi arkadaşımdan. Sülasi mücerredi lakiyedir yani karşılaştı demek. Görüştü ya da telekkada tefeül babından aldı demek. Nitekim ve telekka Adem'e min rabbihi kelimatin diye bir ayet var. Yani Adem Rabbinden bir takım kelimeler aldı diyor. Cür'a doz demek yani herhangi bir aşı yapılan yapılan aşının o yapılan miktarının adı yani cür'a, cere'adan geliyor. Ligah aşı demek legaha'dan geliyor. Covid de zaten Covid kelimesinin Arapça yazılışı. Telekka elmaniyun bir Alman aldı. Amden, kasten yani bilerek, kasıtlı. Hataen değil yani. Adeden, kıyasiyen rekor sayıda. Adeden sayı demek, kıyasi de rekor demek. Rekor. Kıyasi. Buna biz rekor diyoruz. Min cür'ati. Şu cür'anın çoğulu cür'at. Ligahi Covid. Covid aşısının cür'alarından yani Covid aşısı diyelim. Türkçe'de cür'a yok yani cür'anın karşılığı doz ama doz kullanmıyoruz. İşte şu bir doz aşı yapıldı denmiyor Türkçe'de. Türkçe'de Covid aşısı yaptırdım deniyor mesela. Covid aşısı oldum deniyor da işte bir doz denmiyor. Türkçe'de böyle bir şey yok. Araplarda var bu. Covid aşısı dozlarından diyor rekor sayıda aldı. Yani kısacası Türkçesi rekor sayıda Covid aşısı yaptırdı. Belega ulaşan miyeteyn ve seb'a aşrate cür'aten iki yüz on yedi doz doza ulaşan aşı yaptırdı. Min duni en tezhara aleyhi eyyü atharin canibiye. Üzerinde yani aleyhi üzerinde min duni en tezhara hiç görünmeksizin, ortaya çıkmaksızın. Zahara yazharu min duni en tezhara min duni meksizin atha eyyü atharin canibiye herhangi bir yan etki. Athar etkiler, eterin çoğulu canibiye yan etkiler.
Herhangi bir yan etkisi, yan etki göstermeksizin. Herhangi bir, yani o aşının, o aşıların herhangi bir yan etkisi olmaksızın. Yani adam iki yüz on yedi tane aşı yaptırmış ve bir yan etkisi görülmemiş yani. Bihasebi bahitine, bihasebi'ye göre, bahitin araştırmacılara göre, hangi araştırmacılar? Derasu inceleyen halete haze şahs, bu kişinin durumunu inceleyen araştırmacılara göre. Bu haberi o araştırmacılar söylüyor yani. Tabi bu haber doğru mu bilmiyoruz. Araştırmacılar demiş. Araştırmacıların doğru olduğunu bilmiyoruz tabi. Belki yalandır. Ama böyle bir haber olduğu iddia ediliyor. Halete haze şahsın ekteri tet'imen, bu kişi şahıs nasıl şahıs? El ekteri tet'imen en çok aşı olan kişi alel ercah muhtemelen. Alel ercah muhtemelen demek fi tarihil alem, dünya tarihinde muhtemelen alel ercah en çok aşı olan kişinin, bu kişinin durumunu inceleyen, derasu inceleyen araştır-, bazı araştırmacılara göre. Bu araştırmacıların kim olduğu da belli değil. Alel ercah önemli bir ifade, muhtemelen demek. Ve lahaza fark etti. Ulemâ'u bazı alimler min camiatı Friedrich Alexander fi İrle, Erlangen Nürnberg ve min Erlangen fi dirasetin nüşirat net fi dirasetin neşerat nüşirat netaicuha el ithneyn pardon neşerat olacak. Neşerat netaiceha el ithneyn mecelletü The Lancet in Infectious Diseases diye bir dergi adı bu. El Britaniye İngilizceymiş. The Lancet, bu the, the, the demek yani. The Lancet. Lancet. Ha, Last derken last herhalde bu ya. Yani son. The Last Infectious Disease. Evet. El Britaniye. Şimdi Friedrich Alexander Üniversitesi'nden bazı alimler, bilim adamları, tabi burada alim derken bilim adamı bunlar, farkına vardı. Mülahaza eyledi, farkına vardı, lahaza. Erlangen'da ki bu üniversite Erlangen diye bir yerdeymiş. O da Nürn, Nürnberg. Ve min minel Erlangen İrlangan Nürnberg'deki Frederick Alexander Üniversitesi'nden bazı bilim adamları fark etti. Ve min Irlingan, İrlangan'dan fi dirasetin bir araştırmada neşerat netaiceha el isneyn mecelletü, işte şu derginin yani şu The Last Infection, Infectious Disease adlı dergide, derginin salı günü, isneyn, yevmül ahad, yevmül isneyn, pazartesi günü sonuçlarını yayınladığı bir araştırmada enne el cihazil mena'i lihazel elmani el baligh lihazel elmaniyil balighi sitteten el balighi ithneyni ithneyni ve sittine amen min medineti Mag Magdeburg fi vasatil bilad. Ülkenin ortasındaki <clears throat> yani Almanya'nın <clears throat> Magdeburg şehrinden altmış iki yaşına ulaşan bu Almanın menai cihazı, yani bağışıklık sistemi, evet bağışıklık sistemi. Ni, ha, fark etmişler. Evvela haza ulemâ'u ennel cihaz. Fark etmişler ki vellezî lem tük şef hüviyetühü. Bu adamın da kimliği açıklanmayan bu adam, yani kimliği açıklanmayan. Bu vellezi nereye bağlıyoruz? El-balighi şu sıfata. Şimdi ennel cihazel mena'iyyi lihazel elmani. Bu Almanın bağışıklık sistemi nasıl Alman? İşte altmış iki yaşına ulaşan ülkenin ortasındaki Mag- Magdeburg'dan olan ve bir sıfatı daha var. O da kimliği açıklanmayan bu adamın bağışıklık sistemi el, el cihaz el menai ya'melu eydan bir şeklin misali. Yani adamın bağışıklık sistemi örnek olarak, örnek bir şekilde yani tam olarak çalışıyormuş. Tam olarak çalışıyormuş yani. Ya'melu eydan. Ya'melün faili gizli hüvedir. O da şu cihazül menai'yi gösteriyor. El cihazül menai'ye niye bağışıklık sistemi diyoruz? Çünkü menea'dan geliyor. Menea engel oldu demek. Yani engel olan cihaz, sistem. Bağışıklık sistemi neye engel oluyor? Vücuda bir, bir takım virüslerin, mikropların zarar vermesine engel olduğu için onlara el cihazül menai deniyor. Bizde de bağışmak, bağış, bağlı, ha, bağdan geliyor. Türkçemizdeki bağışıklık da bağ kurmaktan geliyor. Demek ki onun mantığını anlayamadım tabii. Peki, ve fütiha tahkikun kazaiyyun fi şe'ni hazer raculi bi tuhmetil ihtiyali. Lakin lem yuttehaz eyyü icra'in cinaiyyin hattel an bihasebi diraseti. Fütiha açıldı tahkikun kazaiyyun Yargısal bir soruşturma. Yani soruşturma başlatıldı demek burası. Tahkik kazai demek yargı tahkiki, soruşturması açıldı. Fi şe'ni hakkında, hazer raculi bu adam hakkında bitühmeti suçlamasıyla, ihtiyal suçlamasıyla. İhtiyal suçlaması yani dolandırıcılık, aldatma, kandırmaca, ihtiyal. Kökü haleden geliyor, hayal de bu kökten geliyor. Yani işte hayal nedir? Uydurmak yani bir şeyi. Burada da ihtiyal de kandırmak. Ne yapıyorsun? Hayal. Hayal gücüyle bir şey uydurarak insanları kandırıyorsun yani. İhtiyal. İftial babına aktarılmış. Hale, hale, ihtiyale olmuş. Lakin fakat lem yüttehaz eyyü icrain cinaiyin hattel an. Şu ana kadar herhangi bir cinai icra, ha burada icrai işlem diyelim. Hukuki işlem, ha cinai. Cinai aslında cinayetle ilgili demek, yani suçla ilgili. Burada biz, bizim Türkçe'de buna hukuki denebilir. Hukuki bir işlem yapılmadı. İttehaze icra demek işlem yapıldı demek. Yani ittehaze icra işlem yaptı. Lem yüttehaz yapılmadı. Eyyü icrain. İttehazenin kökü ehazedir. Ehaze aldı. İttehaze ya İttehaze fiili çok, daha çok yardımcı fiil olarak kullanılıyor. Kendi başına edindi anlamı var ittehaze. İttehaztu edindim. İttehaztüke sadikan seni dost edindim mesela. O anlamı da var. Yani edinme anlamı var ittehazenin. Mesela ittehazallahu veleden Allah bir çocuk edindi diyorlar diye bir iddia var Kur'an'da. İttehazallahu İbrahim'e halila. Allah İbrahim'i dost edindi. O anlamı var ittehazenin. Bir de burada da ittehaze icraen demek. Yani işlem yaptı. Heh, yani ya, ha, hukuki işlem. Şu ana kadar herhangi bir hukuki işlem yapılmadı hakkında bihasebi diraseti araştırmaya göre.